Efe amca, teşekkür ederim geldiğin için. Yüzükleri kestiğin için.
Ne demek, ben ne yaptım ki?
Olur mu öyle şey? Sen olmasan kavga çıkacaktı.
Bizimkiler az daha birbirine giriyordu. Sağ ol amca.
Bunu bir nişan hediyesi olarak kabul et. Zaman insanın düşmanı, zaman insanın dostudur. Zaman sevdiklerini alır, insanın sonra da gün geli geri verir. Bu saat benim için durdu. Bir gün geldi durdu. Bu sene bir yadigar olsun. İçinde yaşanmış, yaşanmamış çok şey var.
Ama bu çok anlamlı. Hatırası varsa.
Var elbette. Hem de çok hatırası var. E, hediyeyi de güzel yapan bu değil mi zaten? Yoksa ne kıymeti var, değil mi?
En değerlini bana verdin yani.
Ben en değerlimi seneler önce verdim. Hem de hiç kıymet bilmeyen birine verdim. Birbirinize çok yakışıyorsunuz. İnşallah çok mutlu olursunuz.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun.
İyi akşamlar.
Hadi bakalım.
Kızım, o deli ne dedi sana?
Baba, deli falan değil o. Baksana, en değerlisini verdi bana.
En değerlisini. Bu muymuş en değerlisi? Delinin verdiği hediye bu kadar olur. Ne akrebi var, ne yelkovanı. Geliyorlar bize yavaş yavaş gidek artık değil mi? Efendim bize müsaade. Her şey için sağ olun, var olun. Gerçi ikramlar biraz zayıftı ama olsun. Yine de elinizden geleni yapmışsınız.
Evet Adem Efendi, bizim şartlarımız belli. Evini alacaksın, işini kuracaksın ve ayda yüz bin lira kazandığını bana göstereceksin. O vakit bu düğün olur. Siz şimdi nişan dediniz. Biz de tamam dedik, nişanı yaptık ama bizim düğün için şartlarımız belli. Diyeceksin ki ne zaman olur? Bir sene olur, iki sene olur. Ben beklerim ama üç sene olmaz. Ne zaman ki bu şartlar yerine gelir, o vakit biz de düğünümüzü kurarız. Hadi kalın sağlıcakla.
İyi akşamlar Şeref Bey.
Kızım.
Elimizden geleni yapmışızmış. Şeytan diyor.
Hadi bakalım hadi. Hayırlı uğurlu olsun. Allah tamamını erdirsin.
Sağ olun işte.
Bak korkuyordun. Gördün mü, korkacak bir şey yokmuş.
Anne. Nişan bu, sünnet değil.
Kimle? Aa, hayırlı olsun çocuğum.
Erken kapattı bugün.
<laughs> Adem oğlum hayırlı uğurlu olsun. Darısı Kamil'imin başına. Şimdiden söyleyeyim, ben de Şükran Hanım'la konuştum. Yakında Kamil'ime gönül kızımı isteyeceğim.
Oo, çifte düğün gelsin o zaman.
İnşallah.
Bakarsın üçlü olur, dörtlü olur, beşli olur. Ne güzel, beşi bir yerde.
Oo, Kaçak sadıç da geldi.
Beşi bir yerde.
Ha? Ah be oğlum ah.
Hoş geldin Kamil.
Fellik fellik geziyor.
Hmm.
Yok kuzen, gezmiyor. Gezdiriyor. Gönül Hanım'ın gezesi gelmiş.
Şşt, kız utandırma.
Evet, şöyle bir şey oldu.
Eh, sen de hazırlan artık.
Ne?
Gönül istemeye.
Hayda.
Vallahi Kamil abi durdun durdun turnayı gözünden vurdun ya.
Ya öyle apar topar olur mu hiç? Bir oturalım konuşalım değil mi?
Aman hadi be oradan. Oturacakmış da konuşacakmış da. Her şey ortada. Hem hayırlı iş aceleye gelmeli. Ben Şükran Hanım'la da konuştum. Yakında geleceğiz, gönül kızımı isteyeceğiz dedim.
E, hayırlısı olsun.
Oğlan bizim, kız bizim.
Sen yapma.
Oğlan bizim, kız bizim.
Hey hey hey. Oğlan bizim, kız bizim. Oğlan bizim, kız bizim. Geliyor düğün alayı, kaynanalar çeksin alayı.